Eşeğin de varmış. Bugün eşeğini bana ver. Verecek mi? Tamam. Sa Sağ ol. <laughs> Kıyamam Şahin.
Harika.
Mutlu oluyor Şahin de.
Evet Ülker Hanım.
Evet.
Evet. E, benimki kapadı, sana konuşayım.
Ama çok güzeldi konuş.
Evet.
Hayır.
Evet e, Ülker Hanım, e, biz daha önce biliyorsun bir tane kocaman kuruttuk. Bunu niye kuruttuk? Çünkü dibine ters atmadığımız için, hayvan gübresi atmadığımız için e, don aldı. Koca ağaç kurudu. Ama bu yıl Ülker Hanım'la beraber güzelce dibini açtık. Hayvan gübresi attık ve sıcakta hayvan gübresi sıcak tuttuğu için hem kaliteli verim oldu, böyle başka hiçbir şey kullanmadık. Hem de e, ağacımız gelişti arkadaşlar.
Evet, yine bu sene biz ikisine de hayvan gübresi atalım.
Gene açan diplerini Allah izin verirse o şekilde gene bakım yapalım.
Açacağım açacağım. İlk işim don olmadan onu hazırlamak olacak.
Tabii aynen Ülker Hanım.
Heh.
Heh, maşallah.
Maşallah inşallah. Güzel oldu. Allah'ım bin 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 bereket versin.
Amin. Amin amin güzel arkadaşlar.
Bin bin bereket versin.
Ağaç da bu şekilde yükünü atmış oldu.
Ha tabii. Sonbaharın en güzel tonları.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu şekilde bunu da bitirmiş oldu Ülker Hanım hayırlısıyla. Evet. Gördüğünüz gibi iki kova. Aha.
Maşallah.
Aha bak maşallah.
Cennet hurması maşallah.
Heh.